Merhaba arkadaşlar. Diferansiyel denklemler dersimizde 13. haftanın 3. bölümündeyiz. Çok önemli bir konu olan durum denklemlerinin elde edilmesi hakkında örnek problemle başlayacağız. Çünkü daha önceki iki videomuzda bu haftaya ait işin teorisiyle ilgili bilgiler vermiştik. Tabii ki bir işin teorisini anlamanın en uygun yolu uygulama yapmaktır. Arkadaşlar devrede ekranda görmüş olduğunuz şekil 5.25 devresinin durum denklemi isteniyor bizden. Gördüğünüz gibi devrede bir adet bobin, bir adet kapasite, bir adet direnç ve iki adet direnç var ve bir adet de bağımsız gerilim kaynağı var. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz mühendislikte her şey kurallara uygun yapılır. Dolayısıyla ben buradaki bütün işlemleri adımlar halinde böldüm. Adım birden başlayalım arkadaşlar. Ama aynı şekilde siz sınavda da bu şekilde yapacaksınız. Adım 1, adım 2 şeklinde yaparsanız çok daha kolay sonuca ulaşırsınız. Arkadaşlar adım 1 uygun ağaç seçimi. Şimdi arkadaşlar bakıyorsun ne demiştik? Bağımsız gerilim kaynakları kesinlikle dal olacak. Maksimum sayıda kapasite dal olacak. Maksimum sayıda L kiriş olacak. Dirençler duruma göre. Duruma göreden kastımız uygun ağaç, en uygun ağaç seçecek graf tipine uygun hale göre seçeceksiniz R1 ve R2'yi. Duruma göre R1 dal da olabilir, kiriş de olabilir. R2 dal da olabilir, kiriş de olabilir. Ama bu da kesinlikle bu bir gerilim kaynağının, bağımsız gerilim kaynağının dal olması kesin. Şimdi arkadaşlar bakın bağımsız gerilim kaynağının dal yaptım. Şimdi kapasiteyi dal yaptım arkadaşlar. Bobini kiriş yaptım görüldüğü gibi burada arkadaşlar. Dolayısıyla görmüş olduğumuz şekil 5.27'deki ifade en uygun ağacı temsil ediyor. Maksimum sayıda bobini kiriş yaptığımız zaten bir tane kiriş var. Yaptım. Bu da bu arkadaşlar. Maksimum sayıda kapasiteyi dal yaptım. Evet zaten bir tane kapasite var. Onu da dal yaptım. Gerilim kaynağını mutlaka dal mı yapacaktım? Evet dal yaptım arkadaşlar. Dolayısıyla neden R1 direnci şey olamaz, dal olamaz arkadaşlar? Neden R1 direncini dal seçmedim de kiriş seçtim arkadaşlar? Cevabı gayet basit. Eğer bu dal olsaydı arkadaşlar şu görmüş olduğunuz bölge daldan oluşan bir kapalı çevre olacaktı. O zaman da bu ağaç olmayacaktı zaten biliyorsunuz. Mecburen bunu kiriş seçtim. Dolayısıyla bu ister istemez dal olmak zorunda kaldı. Eğer bu da kiriş olursa şu meyve arkadaşlar değil mi? Şu meyve şu komple bu dal havada kalacak ve komple dal aşağı düşecek. Bakın bunu kiriş yaparsanız arkadaşlar evet bu meyveye bağlı bir dal var. Bu meyveye bağlı bir dal var ama bu meyveyi ağaçta tutan bir dal olmadığı için şu görmüş olduğunuz komple dal aşağı çöker. Bu durumda arkadaşlar teoriye aykırı bir iş yapmış olursunuz. Bu durumda yani R1'in kesinlikle kiriş olması gerekiyor. R2'nin de kesinlikle dal olması gerekiyor. Tersi mümkün değil arkadaşlar. Birinci adım arkadaşlar demek ki bunu uygularken ne düşündüm? Bağımsız gerilim kaynaklarını dal aldım. Kapasite dal elemanı olarak seçildi. Bobin kiriş elemanı olarak seçildi. Peki bu şartlar altında şu şartlar sağlandı mı arkadaşlar? Devredeki diğer elemanlar ağacın tüm düğümleri içermesi, çevre içermemesi ve bileşik olması şartına uygun olarak seçilmiştir. Yani geriye zaten R1, R2 kaldı. R1, R2 de arkadaşlar altını çizdiğimiz maddeleri göre belirledik. Birinci adım bitti arkadaşlar. İkinci adıma bakalım.
Temel çevre ve temel kesitlemelerin seçimi arkadaşlar. Temel çevre sayısı eşittir dal sayısıydı biliyorsunuz. Bu da düğüm sayısı eksi 1'di. Demek ki 3 tane temel çevre olması lazım arkadaşlar. Temel kesitleme olması lazım. Temel çevre sayısı da arkadaşlar NE eleman sayısıydı. Eksi ND eksi 1'di. ND yukarıda gördüğünüz düğüm sayısı. Toplam arkadaşlar temel çevre sayımız da 2. Demek ki sınavda siz 3 tane, bu devre için konuşuyorum. 3 tane temel kesitleme, 2 tane temel çevre bulamıyorsanız zaten problem gitti demektir arkadaşlar. Şimdi buna uygun temel kesitlemeye bakalım. Temel kesitlemenin arkadaşlar özelliği neydi? Makas ya da balta kullanıyordunuz. Makas düğümlerde, balta ise devrede söz konusuydu. Bakalım arkadaşlar TK3 makas kullanmışız. Gördüğünüz gibi temel kesitleme ne olması gerekiyor arkadaşlar? Bir adet dal keseceksiniz. İstediğiniz kadar kiriş kesebilirsiniz. Bakın arkadaşlar TK3 bir tane dal kesildi. Peki TK3'ün yönü ne? Dalın yönü arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Dalın yönü diyorum. Dikkat edin. Dal akımı aşağı doğru. Bakın. Arkadaşlar burada hata yapmışım. Şu oku düzeltelim. Çünkü biliyorsunuz bağımsız gerilim kaynağının akımı aşağıdan yukarı doğru, gerilim yukarıdan aşağı doğru. Dolayısıyla biliyorsunuz temel kesitlemelerde bir tane dal var ve bu daldan akan akımın yönü TK'nın yönü olur. Dolayısıyla bu yönü ters koymuşum. Bunu da düzeltin. Dolayısıyla arkadaşlar TK3 tamam. İki eleman. Bakın tekrar aynı başladığımız yere gelebiliyoruz. Başka bir elemanda kesmiyoruz. Her bir elemandan birer kere geçtik. İkişer kere geçmedik. TK3 tamam. TK1'e bakalım arkadaşlar. Bakın şöyle bir kesit yaptık. Kestiğimiz şu makasla kaç tane elemanı kestik? C'yi, R1 ve L'yi kestik. Kaçar kere kestik? Birer kere kestik. Başladığımız noktaya tekrar geri geldik arkadaşlar. Görüyorsunuz. Peki yön ne? Dal akımının yönü. Soldan sağa doğru. Bu tadı tamam. Şimdi arkadaşlar üçüncüye bakalım. Bu sefer balta kullanıyoruz. Çünkü düğüm değil devreyi kesiyor. Buradan baltayı vurduk arkadaşlar. Bakın dikkat edin böyle. Bu balta kaç tane elemanı kesti? 3 tane elemanı kesti. 2 kiriş, bir tane dal. Arkadaşlar biliyorsunuz zaten bir tane dal kesmesi gerekiyordu. Peki temel kesimin yönü ne? Bakın kestiği dalın yönünde. Yukarıdan aşağı doğru bu okta arkadaşlar. Temel çevrelere bakalım şimdi arkadaşlar. Bakın temel çevremiz burada. Şöyle göstereyim. Şöyle döndük arkadaşlar. Böyle döndük. Şöyle döndük bakın. Şu bizim TÇ1'imiz arkadaşlar. Bakın gel, başladığımız noktaya tekrar geri geldik gördüğünüz gibi. Bu temel çevrede arkadaşlar dönüş yönüne hangisi eleman belirliyordu? Bizim şeyimizi kiriş belirliyordu. Kiriş de soldan sağa oldu arkadaşlar. Demek ki şöyle bir yönde. Demek ki TÇ1 yönü arkadaşlar. Şuradaki TÇ1'in içinde yer alan kiriş elemanının akım yönü ya da zaten biliyorsunuz pasif eleman olduğu için bu akım yönüyle gerilim düşüm yönü aynıdır. Bu tamam. TÇ2'de arkadaşlar bunu siliyorum. Şimdi TÇ2'yi gösterelim arkadaşlar. Bakın TÇ2 de şu. Şu görmüş olduğunuz çevre. Bu da TÇ2. Tekrar başladığım yere geri geldim dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da nasıl, neye göre belirliyoruz TÇ2'nin yönünü? Kirişe göre. Kirişteki akım yukarıdan aşağı olduğu için şöyle bir dönüşte TÇ2 bölüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar ne yapacağız bu durumda? Her temel çevre için, temel kesitleme için Kirchhoff akım yasası uygulayacağız. Her temel çevre için de Kirchhoff gerilim yasası Yasası uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar temel çevrede gerilim yasası uygulamakta sıkıntı yok. Bunu becerebiliyorsunuz. Ama temel kesitlemede de sıkıntı var arkadaşlar. Onu da ben şöyle size anlatacağım. Yani örgün eğitim olsaydı tahtaya şunu çiziyordum arkadaşlar. Bunu bir ayna gibi düşünün arkadaşlar. Biliyorsunuz aynanın bir tarafı parlak bir tarafı değildir. Diyelim ki parlak olan kısmına arkadaşlar parlak olmayan kısmını şöyle iç kısım kabul edin bunu. Yani aynanın parlak yönü dışta olsun. Bu çizdiğim yerde hani lisede de böyle yaparlar arkadaşlar. Yansıtmayan kısmını karalarız. Şimdi arkadaşlar şöyle bakacaksınız. Bir kısmı yansıtmıyor, bir kısmı yansıtıyor değil mi? Bakın bakalım akım yansıtan kısma geliyor. Doğru mu arkadaşlar? Yansıtan kısma geliyor. Peki bu akım ne? Yansıtan kısımdan uzaklaşıyor. O halde arkadaşlar bu akıma pozitif diyorsanız bu akıma negatif diyeceksiniz. O halde İK eksi İL eşittir 0 yazacaksınız. Çünkü neden? Başka eleman zaten arkadaşlar yok. Tekrar söylüyorum. Bu bir yaysa bunu ayna gibi düşünün arkadaşlar. Bükülmüş bir ayna gibi düşünün. Aynanın bir kısmı yansıttığını bir kısmını yansıtmadığını düşünün. Yansıtmadığını düşündüğünüz kısmı şu kırmızı bahsettiğim yerlere kapatın. Ne demek bu? Burası yansıtmayan kısım. O halde arkadaşlar dışarı yani sağa doğru bakan kısımsa yansıtan kısım. O halde akım yansıtan kısma geliyorsa artı diyorsanız o zaman da yansıtan kısımdan çıkan akıma da eksi demek zorundasınız. Dolayısıyla eğer siz bu bahsettiğim şeyi yansıtma özelliğini iç bükey yaparsanız arkadaşlar, yani bunun neresinin yansıttığı neresinin yansıttığı önemli değil. Mühim olan sizin bir tarafa karar vermeniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki burayı yansıtmadığını düşünün şu anda bunun. Şimdi bakın IK akımı yansıtmayan tarafa mı geliyor? O halde yansıtmayan tarafa gelen akıma pozitif diyorsanız yansıtmayan taraftan ayrılan akıma negatif diyeceksiniz. Dolayısıyla arkadaşlar aynı eşitlik söz konusu. Dolayısıyla hüner neyin yansıttığı neyin yansıtmadığı değil, sizin yansıtan tarafa verdiğiniz işaretle alakalı. Şimdi arkadaşlar benzer olarak buraya bakın. Tekrar içeride yansıtmayan bölgeyi burası kabul edin arkadaşlar. İç bükey. Bunların yansıtmadığını düşünün iç bükeyi sevgili arkadaşlar. Ve aynanın dış kısmını yansıttığını düşünün. Şuna karar vereceksiniz. Ben mesela şu akım, kapasite akımı, yani bizim temel kesitlemenin işaretini verecek olan dal akımıydı ya. Şimdi arkadaşlar bakın dikkat edin. Yansıtan kısımdan dışarı doğru uzaklaşıyor. O halde siz buna pozitif diyorsanız arkadaşlar bakın R1 akımı da yansıtan kısımdan dışarıda uzaklaşıyor. Fakat L akımı yansıtan kısıma geliyor. Bunlar uzaklaşıyor, bunlar geliyor. O halde buradaki IC akımına pozitif, IR1 akımına pozitif diyorsanız IL akımına negatif diyeceksiniz. O halde ne olacak arkadaşlar? IC artı IR1 eksi IL eşittir 0 olacak. Anladınız mı arkadaşlar? Benzer olarak şuraya bakın şimdi. Diyelim ki şu baltayla yaptığınız bölgenin iç bölgesini arkadaşlar yansıtmayan diyelim. Değil mi? Yansıtmayan bölge olsun bu bölge arkadaşlar.
Peki neye karar vereceğiz? Bakalım şimdi arkadaşlar. Burada tekrar dala bakın. Şimdi bakın dal arkadaşlar şu yansıtmayan bölgenin dışından itibaren bakın. İçine bakmayın şu anda. Şu anda bu IR akımı yansıtan bölgenin dışına mı doğru mu gidiyor? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yansıtan bölgeden uzaklaşıyor değil mi? Bakın R2 akımı yansıtan şu bölgeden uzaklaşıyor. O halde arkadaşlar yansıtan bölgeden uzaklaşana artı yansıtan bölgeye gelen eksi diyeceksiniz. Şimdi bakın R1 akımı yansıtan bölgeden uzaklaşıyor mu? Evet. R2 akımı yansıtan bölgeden uzaklaşıyor mu? Evet. O halde arkadaşlar IR2 ile IR1 pozitif. Peki bu bahsettiğimiz baltanın kestiği üçüncü eleman hangisi? Bobin. Peki bobin akımına bakın arkadaşlar. Yansıtan bölgeden uzaklaşmıyor. Yansıtan bölgeye geliyor. O halde IL eksi olacak. O halde arkadaşlar bunun çevre TK kesitleme akımı ifadesi ne olacak? IR2 artı IR1 eksi IL eşittir 0. Çünkü başka hiçbir elemanı kesmiyor. Şu bahsettiğimiz makası baltayı bıraktığımız yerde şurada baltayı vurmaya başladığımız yer dışarıda hiçbir eleman değmeden birbirine birleştirilebiliyor mu? Birleştirilebiliyor. O halde bir sıkıntımız yok. Ama biliyorsunuz şöyle yapamazsınız. Çünkü bir elemanı iki kere kesemiyordunuz arkadaşlar. Kural buydu. Tahmin ediyorum olarak arkadaşlar anladınız. Dolayısıyla bu anlattığım mantığa göre sevgili arkadaşlar temel çevre denklemleri bunlar. İsterseniz bu ekranı aynı anda göstereyim ben size bakın. Bu devreye bakarak arkadaşlar buradaki TC1 ve TC2'ye bakarak bu iki denklemi yazacaksınız. Zaten sol tarafta TC1, TC2 yazıyor. Aynı şekilde şu bahsettiğimiz arkadaşlar bakın burada 3 tane denklem var gördüğünüz gibi. TK1, TK2, TK3. Bu üçü de şurada bahsettiğimiz az önce anlattığım denklemlere bakın arkadaşlar. Kontrol edin, aynı olduğunu göreceksiniz mantıklı. Dolayısıyla arkadaşlar 3. adımı da bitirmiş olduk. Şimdi arkadaşlar 4. adıma başlayalım. Arkadaşlar 4. adımda XT ve UT vektörlerini bulacağız. Bu probleme ilişkin arkadaşlar. Ben hatırlarsanız size XT ile ilgili bilgiler vermiştim geçen videoda. Ne demiştim arkadaşlar? Tekrar hatırlayalım oraya. Bakın XT ne? Ağaç içi dallara ilişkin kapasite gerilimleri, ağaç dışı kirişlere ilişkin self akımları arkadaşlar. Bakın tekrar bu probleme gelelim kaldığımız yere. Şimdi arkadaşlar bakın bu problemde ağaç içi kapasite gerilimleri dediğimiz zaman hangileri var arkadaşlar? Ağaç içi kapasite gerilimleri. Bu devrede ağaç içi kapasite gerilimleri. Şu görmüş olduğumuz kapasite var değil mi? Ağaç içi bakın dikkat edin. Çünkü dal üzerinde bu. Değil mi arkadaşlar? Bir de ağaç dışı bobin akımları. Bakın ağaç dışı arkadaşlar bobin akımı. Zaten başka bobin akımı yok. O halde arkadaşlar X'imiz belli. X'imizin ismini artık koyabiliriz. V, C ve I, L. Arkadaşlar bu tür X'lerde gerilimler daima yukarıya, akımlar daima aşağı yazılır. Bunu unutmayın. Kural olarak bunu benimseyin. Yani I, L, V, C'yi yerini değiştirmeyin. Daima gerilimleri yukarıya, akımları aşağı yazın. Yani kapasite gerilimleri yukarıya yazın, bobin akımlarını aşağı yazın.
Şimdi arkadaşlar peki UT'miz neydi? Tekrar geri dönelim sevgili arkadaşlar. Geçen bu haftanın ikinci videosuna geri dönelim. Bakın ne diyor arkadaşlar burada? Bağımsız gerilim kaynakları için gerilim değerleri. Şimdi aşağıda ne var? Bağımsız akım kaynakları için akım değerleri. Şimdi arkadaşlar bu bahsettiğimiz devrede bağımsız akım kaynağı var mı? Bakın devreye şuraya. Bağımsız akım kaynağımız yok değil mi arkadaşlar? Bağımsız gerilim kaynağı var. O halde bağımsız gerilim kaynağının gerilimi UT oluşturacak. Bir tane çünkü arkadaşlar. O halde UT'nin boyutu da belli oldu mu arkadaşlar? Şu halde bizim problemimiz bu problemimizde XT dediğim şey VC ile UT dediğim şey arkadaşlar VKT. Bu niye önemli arkadaşlar? Durum denklemi yazacaksınız ya. Bakın durum denkleminde burası dx bölü dt idi biliyorsunuz. X yerine VC IL'yi bunu taşıdım. Değil mi arkadaşlar? Ne demiştim ben size daha durum denklemleri anlatırken 12. haftada 11. haftada ne demiştim arkadaşlar? Şu görmüş olduğunuz A matrisinin boyutu bu. Daima kare matrisidir ve boyutunu daima buradaki X belirler demiştim. O halde X'imizin boyutu kaç? 2 satıra 1. A matrisi de kare matrisi de 2 2 olmak zorunda arkadaşlar. Bu tamam. Peki bu B1, B1, 1, B2, 1'in boyutunu ne belirleyecek arkadaşlar? Lineer cebir dersi aldınız arkadaşlar. Şu ifadenin en solunda 2 çarpı 1 matris varsa, vektör varsa daha doğrusu, VK'mızın da yani UT'mizin VK olduğunu biliyoruz. Bu nedir? 1 çarpı 1'dir. 1 çarpı 1'i neyle çarpmalıyım ki şunun boyutuna eşit olsun ya da bu ikisinin çarpımının boyutuna eşit olsun. Ancak bunun 2'ye 1 olması da mümkün arkadaşlar biliyorsunuz. Zaten bunu göz önüne almıyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar şu anda bizim bulacağımız durum denkleminin şekli belirlendi. dVC bölü dt dediğimiz yerde VC ve IL'den oluşan XT, A11, A12, A21, A22'den oluşan bir A matrisi, kare matrisi daima. Tekrar XT'miz artı bir vektör çarpı VK. Vektörün boyutu biliyorsunuz daima arkadaşlar şu görmüş olduğunuz A matrisinin satır sayısına eşit olmak zorunda. A matrisinin satır sayısı 2 olduğu için bu da 2 olacak. 2'ye 1 olacak çünkü lineer cebir teorisine göre 1'e 1 ile çarpılabilmesi için arkadaşlar bunun 2'ye 2 olursa çarpılamaz biliyorsunuz. Bu 2'ye 1 olmalı ki 1 çarpı 1 ile çarpılabilsin ve sonuç 2'ye 1 çıksın. Bu zaten 0 arkadaşlar, bakın dikkat edin. Sınav sonucunda arkadaşlar sizden ben yani bu sorudan tam puan almak istiyorsanız bu bahsettiğimiz 6 tane parametreyi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. İşte problemi çözmek demek isterseniz bunlar R, L, C'den oluşan, dirençlerden oluşan ifadeler olabilir ya da sayılar olabilir. Eğer ben size durum denklemini yazın demişsem ve buradaki elemanların arkadaşlar değerlerini ben size vermemişsem, bakın L'nin değerini vermemişim, direncin değerini vermemişim, kapasitenin değerini vermemişim. VK'nın birim basamak fonksiyonu mu, sinüs mü, kosinüs bunu vermemişim arkadaşlar. O halde sizin buradaki bütün parametreleriniz yani 6 tane parametre rakamlardan değil harflerden oluşacak. Dolayısıyla böyle bir soru sorarsam arkadaşlar diyeceğim ki mesela ben size A11 ifadesinde aşağıdaki şıklardaki hangi ifadeler geçerlidir diye soracağım örneğin. Veya B11 aşağıdaki şıklarda hangisinde vardır diyeceğim. Eğer sayı vermişsem sayı isteyeceğim. Yani L'nin değerini, C'nin değerini, Vermişsem, dirençlerin değerini vermişsem sayı isteyeceğim. Vermemişsem bahsettiğimiz L, C, R1, R2'ye göre parametrelerinin ifadelerini isteyeceğim arkadaşlar sizden. Tahmin ediyorum olayı anladınız. Şimdi arkadaşlar gelelim 5. adıma sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar 5. adım bu anlattığım teorinin en kritik adımıdır. Şu ana kadar ilk 4 adımda hata yapmasanız bile eğer 5. adım sizin için anlaşılamamışsa 4 adım boşuna gitti demektir arkadaşlar. Buna geri kalan kısımda da zaten yapamazsınız. O halde arkadaşlar 5. adım çok önemli ve dikkatle beni dinleyin. Açıklama. 5. adım durum denklemlerinin elde edilmesindeki en kritik adımdır. Bu adımda 5.1 eşitliğinde görülen dx bölü dt vektör matrisi yalnızca xt ve ut değişkenleri cinsinden ifade edilir. Çocuklar bu okuduğum cümlelerdeki her bir kelimenin çok önemi var. Dikkatli dinleyin. 5. adımda 3. adımda elde edilen TK yani temel kesitlemeler ve TÇ yani temel çevre denklemleri dışında hiçbir denklem kullanılamaz arkadaşlar. Demek ki dışarıdan ithal denklem. İşte hocam ben şöyle bir çevre daha buldum falan. Çocuklar bunu unutun. Hocam şöyle bir düğme de uygulayalım mı? Unutun arkadaşlar. Demek ki kural ne? Mesela futbolda 11 kişiyle çıkıyorsunuz ya, 12 kişiyle çıkarsanız diskalifiye ediliyorsunuz. Çocuklar bunun gibi. Bu işin kuralı bu. Siz bu bahsettiğimiz 5. adımdaki tüm işlemlerde ancak az önce bulduğunuz TK ve TÇ denklemlerini kullanabilirsiniz. Hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Ama bunların dışında kesinlikle bir denklem kullanamazsınız arkadaşlar. Tamam, bunu unutmayın. Evet. Diyoruz ki arkadaşlar TK ve TÇ denklemleri 5.1 eşitliğine sokulurken TK ve TÇ içinde yer alan XT ve UT değişkenleri dışında kalan değişkenler kesinlikle yok edilir. Bakın çocuklar bu cümle de çok önemli. TK ve TÇ denklemleri 5.1 eşitliğine sokulurken arkadaşlar TK ve TÇ içinde yer alan XT ve UT değişkenleri dışında kalan değişkenler kesinlikle yok edilir. Nasıl yok edersiniz arkadaşlar? O değişkenleri diğerleri cinsinden yazarak yok edeceksiniz. Yoksa üzerini silerek değil tabii ki. Bu yok etme işlemi tüm adımlar içinde en kritik adımı oluşturur ve okuyucuyu en çok yoran da bu işlemdir. Şimdi arkadaşlar bu anlattığım açıklamayı biraz daha ete kemiğe büründüreyim. Bunun üzerinde kafa yormazsak bir sonraki adımda ciddi sıkıntılar yaşarsınız. Şimdi arkadaşlar bakın ben 5.12'ye döndüm. Şu anda 5.12'de şu bahsettiğimiz kısmı onu görmüyorsunuz. B1 çarpı dv çünkü bizim yaptığımız çalışmalarda bu B1'i 0 kabul ediyoruz. O halde bunu görmeyin. Artı ve sonrasını görmeyin arkadaşlar. Şimdi biz 5.12 elde ettik mi? Elde ettik. Şimdi arkadaşlar bakın. Ben size demiştim. A11, A12, A21, A22 ile B11, B22, 21'i bulduğunuz andan itibaren problem bitti. Puanınızı hak ettiniz. Doğru mu? Tamam. Demek ki bu 6 tane parametreyi bu problemde bulmamız gerekiyor arkadaşlar.
Eğer ben buradaki XT elemanı 2'ye 1 de 3'e 1 olsaydı bu durumda arkadaşlar 3'e 3 buradan 9 tane gelecekti. 3'e 1 buradan gelecekti. Toplam 12 tane eleman bulmanız gerekecekti. Ama burada XT 2 çarpı 1 olduğu için toplam 6 tane bulmanız yetiyor arkadaşlar. Şimdi bakın. D bölü dt VC eşittir A11 çarpı VC A12 çarpı IL artı B11 çarpı VK. Şimdi arkadaşlar ne diyor burada biliyor musunuz? Sen diyor D bölü dt VC'yi bulmak mı istiyorsun? Evet diyorsunuz, bulmak istiyorum. Ne cinsinden bulmak istiyorsun diyor. Bu teori VC ve IL dışında hiçbir şeyden bulamazsınız arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. D bölü dt VC ifadesinin sağ tarafında VC, IL ve VK dışında hiçbir değişken olmayacak. Varsa bu üç değişken cinsinden onları yok edeceksiniz. Dolayısıyla D bölü dt VC'yi VC, IL ve VK ile oluşturacaksınız. Devam ediyor. Bu yetmez. Devam. D bölü dt ILT eşittir VC çarpı A21 artı A22 çarpı IL artı B21 çarpı VK mıdır? Evet. Ne diyor arkadaşlar bu denklem size? D bölü dt IL'yi bulmak istiyorsun kardeşim. Evet. O halde sen bu D bölü dt IL'yi VC, IL ve VK değişkenleri dışında hiçbir değişkenle oluşturamazsın. Peki hocam ben yazdım bu denklemlerde D bölü dt IL'de VC, IL, VK dışında başka değişkenler de geldi. Ne geldi mesela? VR1 geldi, VR2 geldi, IR1 geldi, IR2 geldi. Evet arkadaşlar gelebilir. Normal çünkü yukarıda denklemde de TK ve TÇ'lerde bakıyoruz arkadaşlar. Bunlar var. Bakın İK var değil mi? IR1 var, IR2 var, VR2 var, VR1 var değil mi arkadaşlar? Değil mi? VR2 var. Bakın görün. Arkadaşlar bunları yok edeceksiniz. İşte hüner de bu arkadaşlar. Yani sizin buradaki D bölü dt IL yazarken ya da D bölü dt VC'yi yazarken sağ taraftaki ifade doğru mu? Doğru. Ama siz bu sağ taraftaki ifadeyi bulmayacaksınız ki sağ taraftaki ifade yerine şu D bölü dt VC'de sağ tarafta VC'de olan ya da olmayan, IL'de olan ya da olmayan, VK'de olan olmayan artı VR1'li, VR2'li, İK'lı kaynak akımı olan ifadeler de bulacaksınız. O halde bu ifadeler arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz toplam 6 tane denklemi kullanarak yalnızca şu görmüş olduğunuz mahşerin 3 atlısı cinsinden yazacaksınız. Nedir bu mahşerin 3 atlısı? VC arkadaşlar, IL ve VK. Bunun dışında hiçbir şey kullanamazsınız. İşte öğrenciyi yoran da arkadaşlar bu. D bölü dt VC'yi buluyor ama bu bahsettiğimiz 3 tane terimin dışında yeni terimler de oluyor ilave olarak ya da hepsi olmuyor, bazısı oluyor. İşte bu hepsinin olması gerek yok arkadaşlar. O zaman mesela VC yoksa burada VC'nin karşılığı AB1 0 olur. Önemli değil. Ama yabancı madde olmayacak. Arkadaşlar ben örgün eğitimde bunlara mikrop diyordum. Ne demek mikrop? Bulduğunuz D bölü dt VC ifadesinde VC'nin, IL'nin ve VK'nın dışındaki tüm terimlere mikrop diyorum. Aynı şekilde D bölü dt IL'nin bulduğunuz eşitliğinde karşı tarafta VC, IL ve VK dışında bir şey varsa bunlara da mikrop diyorum. Ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Bu mikropları yukarıda verilen 5 adet TK ve TÇ denklemlerini kullanarak VC, IL ve VK cinsinden yazmanız lazım arkadaşlar. Aksi halde problem durum denklemine dönüşemediği için problemi çözmüş olamazsınız. Tamam mı? Bakın tekrar tekrar söyledim arkadaşlar. Dolayısıyla dördüncü adım, pardon beşinci adım arkadaşlar en kritik adım olduğunu söylüyorum. Öğrenciyi en çok yoran adım da budur. Bu açıklamalar arkadaşlar bakın bu da hayati önemli bir açıklama demişim. Bu açıklamadaki her bir satır ve her bir kelime çok önemlidir. Mutlaka anlamaya çalışınız. Zaten biraz sonra ben uygulama yaparken de arkadaşlar bunların ne anlama geldiğini size açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim lütfen. Şimdi arkadaşlar dikkatli dinleyin. IC dediğim şey kapasite akımının tanım bağıntısı daima C çarpı dVC bölü dt miydi? Evet. VL dediğim bobin geriliminin uçlarındaki gerilim değeri yani bobinin eşittir L çarpı DIL bölü dt miydi? Evet. Şimdi arkadaşlar bu denklemler daima geçerli midir? Geçerlidir. Bu denklemler yalnızca bu probleme mi aittir? Hayır, değildir. Arkadaşlar bu problemden dVC bölü dt'yi yalnız bırakın üsttekinden. Alttakinden de DIL bölü dt'yi yalnız bırakın. Diyeceksiniz ki hocam biz bunları niye yalnız bıraktık? Şu iki ifadeden bahsediyorum arkadaşlar. Bu da biraz yavaş söylüyorum ki anlamanız gerekiyor. Şimdi bu niye yalnız bıraktım? Bakın arkadaşlar eşitliğin sol tarafında ne var? D bölü dt VC var. Bakın bakalım D bölü dt VC mi? Evet. Peki başka ne var eşitliğin sol tarafında? D bölü dt IL var. Bakın burada D bölü dt IL mi? Evet. Şimdi arkadaşlar bu eşitlikten şu görmüş olduğumuz ifadeyi yazabiliyor muyuz? Ne diyoruz arkadaşlar? IC eşittir C çarpı dVC bölü dt ise VL de L çarpı DL bölü D ise bu daima ise yalnızca bu probleme ait değilse ve buradan da bu sonuç çıkıyorsa bu durumda dVC bölü dt daima IC bölü C midir? Daima. Evet. DL bölü dt de daima VL bölü L midir? Evet. Tamam arkadaşlar şu anda ben şu görmüş olduğunuz eşitliğin sol tarafını yazdım. Bakın sol tarafı bitti değil mi şu anda? Ne buldum? D bölü dt VC ile D bölü dt IL ifadesi eşittir diye bir şey buldum değil mi? Sol tarafı hallettim. Bakın işte D bölü DVC bölü dt eşittir.
DL bölü DT eşittir. Ne yaptım? İkisini iki ayrı satır değil mi? Evet, yazdım. Şimdi sağ tarafta arkadaşlar bakın dikkat edin. A11 çarpı VC, A12 çarpı IL artı B1 çarpı VK şeklinde bir şey mi olmalı? Evet. Bakıyorum arkadaşlar buraya ne var burada? IC bölü C var. Peki IC bölü C sağ tarafta var mı? Bakın arkadaşlar VC var, IL var. O halde arkadaşlar bu VC ne? Mikrop. Bu mikrobu yok etmeniz gerekiyor. Neyi kullanarak yok edeceksiniz arkadaşlar? VC, IL ve VK'yı kullanarak buradaki mikrobu yok edeceksiniz. Bu mikrobu yok edemediğiniz sürece problem 0 puan arkadaşlar. Ve piyasada da bir şey yapamazsınız. Peki devam ediyorum. Bunu anladınız. Aynı şekilde bu sonuçtan, şu denklemden DL bölü DT eşittir VL bölü L çıkar mı? Evet. Yani sol tarafı çözdük. Hangi tarafı? Şunu. D bölü DT IL'yi çözdük. Eşittir. Evet. Eşittir burada da var. Şu eşittir değil mi? Sağ tarafta ne var arkadaşlar burada? VC, IL, VK var değil mi? O cinsten yazacaksın D bölü DT, IL'yi. Şimdi bakıyorum arkadaşlar ne var sağ tarafta? VL bölü L var. Arkadaşlar sağ tarafta istediğiniz sayı olabilir. Yani C'nin kendisi, L'nin kendisi, R1 direnci, R2 direnci, bunlar mikrop değildir. Bunlar sayıdır. Bu teoride arkadaşlar asla sayılara mikrop diyemezsiniz. Sizin mikrop diyeceğiniz şeyler değişkenlerdir. Yani IR1, VR1, IR2, VR2 bunlar mikroptur. İK yani bağımsız gerilim kaynağının akımı İK mikroptur. Bağımsız akım kaynağının gerilimi VK mikroptur. Bunları yok edeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? O halde bakın burada ne yazmışım arkadaşlar? XT ve UT cinsinden yazılması gerekiyor. Neyin? Ve IC'nin ve VLT'nin. Problemin en önemli noktası bu. Peki hocam IC ve VLT'yi nasıl biz VC, IL ve VK cinsinden yazacağız? Cevap şu arkadaşlar. Yukarıda bahsettiğim adımlarda TK ve TÇ denklemlerinde elde ettiğim 5 tane denklemi kullanarak bunların dışında hiçbir şey kullanmadan bu bahsettiğimiz IC ve VL'yi mikropsuz olarak bulmak zorundasınız. Tekrar söylüyorum, mikropsuz olarak bulmak ne demekti arkadaşlar? IC'yi VC, IL ve VK cinsinden, VL'yi VC, IL, IL ve VK cinsinden yazmak zorundasınız. Buradaki C harfi, L harfi bunlar mikrop değildir. Bunlardan sıkıntı çıkmaz. Direncin değeri mikrop değildir arkadaşlar. Bunlara dokunmayacaksınız. Bunlar istediği yerde olabilir. Bunları düşman kabul etmeyin. Düşman IC'dir. Düşman VL'dir. Düşman İK'dır. Arkadaşlar düşman VR1'dir. Düşman VR2'dir. Düşman IR1'dir. Düşman IR2'dir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tahmin ediyorum söylediğim şeyi anladınız arkadaşlar. Bakın burada ki açıklamaları da yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar Bu videoyu bitirelim sevgili arkadaşlar. Bu açıklama son açıklamalarım olsun. Arkadaşlar bu amaçla bu adımdaki en kritik işlemler aşağıda iki madde halinde özetlenmiştir. 1. Ağaç içi kapasite akımları, eleman tanım bağlantıları ve temel kesitleme denklemlerinden faydalanılarak VCT, ILT ve VKT cinsinden yazılmaya çalışılır arkadaşlar. Bunlar bu probleme ait bilgilerdir. Genel bilgiler değildir. Tekrar söylüyorum. Ağaç dışı self gerilimleri ise eleman tanım bağlantıları ve temel çevre denklemlerinden faydalanılarak VCT, ILT ve VKT cinsinden yazılmaya çalışılır. En kritik işlemlerin yapılış adımları aşağıda maddeler halinde açıklanmıştır. Bu işlemler yapıldığında elde edilen denklem sistemi 5-12 eşitliğine göre düzenlenmelidir. Yukarıda anlatılan iki maddenin verilen devreye uygulanışı aşağıda verilen 6 madde halinde gösterilmiştir. Arkadaşlar bir sonraki videoda inşallah bu 6 maddeyi detaylı olarak anlatacağız. Tahmin ediyorum bu 6 madde sonucunda demek istediğim birçok olayı net olarak anlayacağınızı düşünüyorum. Hepinize başarılar diliyorum.